İsmin nedir amca?
Tamam, yukarı çıkarken alalım.
İsa.
Evet, tamam. Yukarı çıkarken alalım.
Kaç yıldır yapıyorsun böyle taş taş oymacılık?
elli iki sene.
Yaşın kaç maşallah?
yetmiş.
yetmiş. Ama dinç duruyorsun. Hayırlısı.
Sağ ol.
Bu yaptığın nedir?
Bu kandil. Eskiden kandil burada mum koyarlardı.
Evet.
Mum buradan şeye akardı.
Yok şimdi yukarı şimdi ağırlıktan çıkarken şimdi alalım.
Mumu yakarlardı.
Yukarı çıkarken alalım.
Üzerinde desen yapılıyor.
Sonra da boyuyor musunuz bunu
Yok yok çıkarken vereceğiz vereceğiz.
Yok.
siyah renge?
Parlatma. Yani zımparasını yaptı mıydı? Fırçaya veriyoruz. Fırçaya verdi miydi rengi çıkıyor. Bak. Doğal rengi siyah.
Ha evet.
Taşın doğalı siyahtır. Boya değil bu.
Evet.
Evet.
Kaç günde yapıyor? Bir günde yapabiliyor musunuz bir tanesini?
Günde iki tane, üç tane yapıyor.
İki tane, üç tane yapabiliyorsun.
Evet.
Ne kadar fiyatı bunun?
on beş lira.
on beş lira. Çok da bir şey değil. Çok zor bir iş aslında.
Tabii ne yapalım?
Hayırlısı. Allah kolaylık versin amca.
Gene el alemin kapısında çalışmaktansa daha iyi. Özgür, özgür olarak çalışıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Özgür.
Canın ne, ne zaman isterse o zaman e, şey veriyorsun, mola veriyorsun.
Tabii, tabii yani mutluyum, çok mutluyum.
Yani esas önemli olan zaten mutlu olmak.
Bu dünyaya, bu dünyaya bir daha gelirsem aynı meslekte çalışacağım.
Ay ne güzel.
Taş oy- e, oymacılığı yapacaksınız.
He, tabii. El sanatı.
El sanat, evet. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın.
Hatay Harbiye'den herkese selam ediyoruz. Hayırlı günler.
Aleykümselam. Sağ ol. Teşekkür.